İstanbul Emniyet Müdürlüğü Çocuk Polisi tarafından düzenlenen Kanka Uçurtma Şenliği başladı. Türk polisi 165 yaşında.
Ne haber kanka? İyilik kanka. Sen nasılsın? İyi kanka.
Uçurtmayı sen mi yaptın?
Evet. Evet, atölyemizde, okulumuzun atölyesinde biz yaptık.
Uçurtma nasıl yapılıyor?
Üç tane çıta yan yana getirip ortasından çivi çakılıyor. Etraflarını iple sarılıyor. Ondan sonra kağıtla kaplanıyor. Gerekli malzemeleri bulacağın en güzel yer kırtasiyeciler. Kırtasiyeye girip ben uçurtma yapmak istiyorum, ben malzeme istiyorum dediğin zaman sana çıta verecek, kağıt verecek, ip verecek, makas verecek, bir de bant verecek. Bütün bunlarla uçurtma yapabiliyorsun.
Teşekkür ederim. Uçurtmaları Çocuklar ve İstanbul Uçurtmacılar Derneği Uçurtma Takımı yaptı. Uçurtmaların arasında Batı ve Uzak Doğu uçurtmaları da var. Gününüz nasıl geçiyor?
İyi.
Çok güzel geçiyor günüm. Normalde yapamayacağımız şeyler yapıyoruz. Bazı tanımadığımız kişilerle.
Çok güzel geçiyor, çok memnunum. Nasılsın, bugünün nasıl geçiyor?
Güzel. Çok güzel geçiyor, çok eğleniyoruz.
Etkinliğe katılan onlarca okuldan binlerce çocuk için oldukça eğlenceli bir gün. Uçurtma, pilav ve ayran.
Şu an herkes uçurtmasını uçurdu. Bir tek biz uçuramadık gibime geliyor.
Bazıları da yere düştü.
Şahsen uçurtmam kırılmıştı.
Ne zaman iyileşecek?
En kısa sürede iyileştireceğiz.
En güzel uçurtma. En yükseğe çıkan uçurtma. Herkes çok mutlu. Bir uçurtma olsan nereleri gezip görmek isterdin? Böyle bulutlara çıkmak isterdim. Eğer bir uçurtma olsaydın nereleri gezip görmek isterdin?
Tüm şehri, tüm dünyayı gezip görmek isterdim.
Önce kendi ülkemi gezmeyi isterdim. Daha sonra tabii bir uçurtma ne kadar dayanabilirse yurt dışı falan <laughs> düşünürdüm yani.
Bilmem, hiç düşünmedim ama herhalde yabancı ülkeleri gezip görmek isterdim.
İstanbul'un bütün güzel mekanlarını, tarihi mekanlarını gezmeyi isterdim.
Tekrar olsun ister misin böyle bir günü?
Tabii ki de isterim. Güzel bir gündü. Hava da güzel zaten. Onun günüyle güzel bir gün olabilirdi. İsterim tabii ki de.
Kartal Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz böyle bir festival yaptığı için. Tabii şansımız da vardı, öğretmenlerimiz yardımcı oldu ip konusunda. Böyle bir güzel gün geçirdik.
Ben de çok mutluyum. Bugün aslında çok güzel bir gün. Bunu kim eğer düzenlediyse çok teşekkür ediyorum ben de.
Hepimiz burada hem çok eğlendik hem de uçurtmalar uçuran, en çok uçurtma uçuranlara hediyeler verildi.
Kırmızı renkli uçurtmam süsledi gökyüzünü. Uçtukça coşuyor, bize neşe saçıyor. Bulutlarla konuşuyor, kuşlarla yarışıyor. Kırmızı renkli uçurtmam ne güzel süzülüyor. Uç uçurtmam uç, uçtukça selam gönder benden dünyadaki tüm çocuklara. Gökyüzünde açan çiçekler gibiler. Ne güzel.